Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi normal kurulu <laughs> düzenime geri döndüm. Banyodan klasik açılışı yapıyorum. Birazcık hala hastayım, yani yüzde yüz iyileşemedim. Pazartesi günü geldik. Bugün cuma, geldiğimizden beri hiç evden bile çıkmadım. Sadece bir kere markete <laughs> gittik. Onun dışında evden bile çıkmadım. Anca yerleştim. Yerleşmem böyle birkaç gün sürdü. Bu hastalıkla birlikte vesaire. Ama bugün kendimi çok daha iyi hissediyorum. Kamerayı açınca da zaten böyle bir ekstra motive <laughs> oldum video çekmeye, YouTube'a böyle düzenli olarak geri dönmeye dair. Şimdi birazdan çıkıp okula diplomamı almaya gideceğim. Gerçekten inanamıyorum. Yani diplomamı basılı bir şekilde alacağım. Aynı zamanda kepimi ve cübbemi de alacağım. Çünkü yarın mezuniyet törenimiz var. Yani kep atma töreni diyebilirsiniz. Burada da böyle küçük çaplı keplerimizle birlikte, kep ve cübbeyle birlikte çıkıp sahneye ismimizin okunduğu böyle küçük bir tören gerçekleşecek. O yüzden de heyecanlıyım. Zaten sırf bunun için bu tarihte <laughs> döndüm bu arada. Yoksa muhtemelen biraz daha da uzun kalırdım. Ama bu kadar uzun kalmakla iyi mi yaptım, kötü mü yaptım gerçekten bilmiyorum. Bana çok iyi geldi ama dönüşü gerçekten çok zor oluyor. Yani şu an adaptasyon konusunda hem fiziksel hem bu hastalıkla birlikte tabii ki fiziksel olarak hem de mental olarak gerçekten zorlanıyorum. Ama kendimi çıkaracağım. <laughs> Buradan çıkaracağım yani. Önce bir şu mezuniyet işini halledelim. Saçlarımı da özellikle dümdüz fön çektim bu sefer. Normalde ben böyle düz fön hiç sevmem. Kendime de hiç yakıştıramıyorum bu arada gerçekten. Şu an aynaya ve <laughs> kameraya baktığımda hiç güzel görünmüyor ama kep için özellikle çektim. Hani keple birlikte böyle daha düzgün bir şekilde dursun diye. Kepimi aldıktan sonra akşam bir deneyeceğim. Eğer beğenmezsem fönümü <laughs> değiştirebilirim. Böyle şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, kepimi ve cübbemi aldım. Deneyeceğim hatta şimdi boş bir sınıf buldum. Diplomamı alamadım ya. Neden böyle oldu bilmiyorum. Yanlış bir şey yazmışlar. Diplomanın üstünde ilk sayfasında doğum tarihi yazıyor ve benim doğum tarihim iki bin yılı Berlin doğumlu gibi görünüyorum. Çok saçma. Nereden böyle bir karışıklık yapmışlar? Kimle neyle karıştırdılar bilmiyorum. Yani doksan iki doğumlu <laughs> bir mezun görmeyi beklemedikleri için olabilir. doksan iki ve Ankara doğumlu bir mezun. O yüzden diplomamı alamadım. Birazcık üzüldüm. O hazır olduğunda beni arayacaklar. Ya öyle gelip alacağım ya da eve onlar, e, yollayacaklar postayla. Ama kepimi ve cübbemi aldım. Bence çok güzel. Şu mavisi inanılmaz tatlı.
Bir de şurada şöyle bir şey var. Sanırım şapkayla bunu tutabiliyorum. Yani ana olarak öyle söylediler. Eve gidince birkaç parça kıyafetle deneyeceğim. Yani birkaç kombin yaptım olabilecek. Ama yine de eve gitmeden önce bir denemek istedim nasıl görünecek. Saçlarımı da özellikle düz fön çekmiştim. Sabah söyledim bilmiyorum. Sırf keple birlikte güzel olsun diye. Aa, çok tatlı oldu bence. <laughs> Bunu nereye asacağız bilmiyorum. Bunu şapkada bir yere mi asacağız? Görebiliyor musunuz? Çok güzel ütülemişler de bu arada. Umarım ütüsünü bozmadan eve gidebilirim. Tam olarak nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama bence böyle pantolon ve içinde bir <laughs> kazakla bile oldu. Çünkü yarın hava çok soğuk olacak. Böyle sekiz derece falan gözüküyor. Ama içeride bir yerde olacak. Bunu da sanırım buraya bir yere takacağız. Böyle size sneak peek şimdiden. Evet, eve döndüm. Ben dönene kadar akşam oldu ama birkaç işim vardı. Türk marketine gittim. Böyle bir eni konu güzel bir alışveriş yapmam gerekiyordu. Onu yaptım. Tırnaklarımı yaptırdım yarın için. Bilmiyorum görünüyor mu? <laughs> Şöyle göstereyim. Ya aslında French yaptırmak istedim. Burada şöyle bir sıkıntı var. Ben birkaç ay önce, yani bayağı da olmuştur şimdi tam hatırlamıyorum ama bir süredir kalıcı oje ya da jel tırnak yaptırmıyorum ve yani umarım bundan <laughs> sonra da hiç yaptırmamayı düşünüyorum. Çok büyük konuşmayayım ama burada French ojeyi normal ojeyle yapmıyorlar. Yani ya şelak işte kalıcı olan ya da jel olması lazım diyorlar. Yine sordum, şansımı denedim. Yapmadılar. Neden bilmiyorum ama bu normal ojeyi de sürerken çok güzel bir makinaları var böyle. Onunla kurutuyorlar. İki kat kurutup üzerine bir koruyucu sürüp onunla tekrar kurutuyorlar. Ve on beş yirmi dakika falan kuruyor normalde. Orada oturup bekliyorsunuz yani sürüldükten sonra. O yüzden de normalde hani Türkiye'de yaptırdıklarıma göre çok daha kalıcı oluyor. Türkiye'de böyle oje sürdürdüğümde iki günde <laughs> falan çıkıyordu normal oje. Burada gerçekten böyle hem kalıcı oje gibi görünüyor hem de normal oje olmasına rağmen bayağı da kalıcı oluyor. Bunu da bir anlatayım dedim. Şimdi yemek yapacağım, bir akşam yemeği. Önder misafir köpeğimizi <laughs> gezdirmeye çıkardı. Arkası da o yüzden böyle bu arada. Köpek olduğu için böyle bir örtü serdik. Birazcık dağınık görünüyor muhtemelen ama Şimdi ben bir yemek yapacağım. Sonra da cübbenin içine ne giyeceğimi deneyeceğim. Birkaç seçeneğim var. Böyle birkaç outfit yaptım ama sıkıntı çok soğuk. Yarın gerçekten çok soğuk olacak. Ve hani cübbenin içine ne kadar kalın bir şey <laughs> giyebilirim gerçekten bilmiyorum. Onları bir deneyeceğim. Hem cübbeyle nasıl oluyor hem de işte giderken hani üzerine ne giyebilirim sıcak olması için vesaire biraz onu düşüneceğim. Şimdi akşam yemeği hazırlıyorum. Sonra da cübbeyle birlikte seçeneklerimizi <laughs> değerlendireceğiz. Evet, şimdi ilk seçeneği... <coughs> Ay, öksürmekten konuşamıyorum. Evet, şimdi ilk seçeneği giydim ve sanırım direkt bunu giyeceğim. Şimdi siz tamamen göremiyorsunuz ama şöyle bir ayakkabıyla, şu da siyah olduğu için ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şurada bir dantel detayı var ama zaten bu kapatıyor yani. Hani sadece <laughs> siyahlık şuradan, şu mikrofonu saymayın. Ufak bir dantel ve böyle ayakkabı görünüyor. Yani ayaklarıma böyle bot giyip bunu yanımda taşıyabilirim, öyle düşündüm. Bunu orada giyerim. Yani galiba bu şu an en mantıklı seçenek. Bir de şunu kafama <laughs> sabitlemem gerekiyor. Düşüyor çünkü. Ama siyahtan başka bir şey giymek istemedim ya. Pantolon yerine etek mi giysem diye düşünmüştüm. Ama bence pantolon cübbenin altında daha güzel duruyor.
Promise not to. Promise. Promise not to. Promise. Promise not to. Promise.
twenty twenty-five, the Berlin International University of Applied Sciences graduation ceremony.
Promise not to. Promise.
Zehra Erguven. Five, four, three, two, one. Congratulations, class of twenty twenty-five.
Herkese pazar gününden selam. Dışarıdan çok güneş geliyor görüyorsunuz. Bugün güneşli bir gün, çok mutluyum. O yüzden hazırlandım. Dışarıya çıkacağız birazdan güneşin tadını çıkarmak için. Dün hiç kameraya konuşamadım. Beni şu an görebiliyor musunuz? Tam emin değilim ama biraz garip duruyor olabilirim şu an güneşte ama hemen böyle bir dünkü mezuniyeti anlatıp sonra çıkacağım. Dün çok güzel geçti. Gerçekten ben hazırlanırken ve o an oraya gittiğimde çok anlamamıştım ama özellikle eve geldikten sonra ve işte dün akşam bu sabah falan böyle nasıl bir şeyin sonucu olduğunu ve bugünü aslında nasıl beklediğimi, çoğu kez nasıl bugünün gelmeyeceğini düşündüğümü vesaire hatırladım. Gerçekten böyle zorlu bir şekilde geçen üç senenin hem zorlu hem bir yandan eğlenceli geçen üç senenin sonuydu benim için. Bir defteri kapattığımız, yani böyle resmi olarak <laughs> hep birlikte sınıf arkadaşlarımla birlikte el ele kapattığımız bir gün oldu. O yüzden çok güzel geçti. Yani gerçekten çok mutlu oldum böyle bir aktivite düzenlemelerine, kep töreni düzenlemelerine. Çünkü burada emin değilim her üniversite düzenliyor mu ya da düzenlese de böyle hemen biter bitmez düzenlemiyorlar. O yüzden güzel bir tecrübeydi. Siz de benimle birlikte buna şahit oldunuz. Şimdiden Instagram'da paylaştım. Bir sürü mesaj aldım. Çok ama çok teşekkür ederim. Her bir mesaj için zaten herkese tek tek cevap veriyorum ama buradan da bir kez daha teşekkür etmiş olayım. Bütün iyi dilekleriniz, güzel mesajlarınız için. Hala zor konuşuyorum bu arada. Hastalığım hala tam olarak geçmedi. Dün de zaten törende sürekli öksürdüm. Eve geldikten sonra aşırı derecede yoruldum ve direkt uyudum, böyle on beş saat falan uyudum dün. Akşam hatta böyle bir kutlama aktivitesi vesaire vardı. Gidemedim yorgunluktan ve hastalıktan demeyeceğim. Yani tam olarak hasta hissetmiyorum ama tam olarak da iyileşememiş hissediyorum. Ama bugün dışarıya çıkıp en azından bir yürüyeceğim. Güneşli, güzel bir sonbahar gününün tadını çıkarmak istiyorum Berlin'de. Bir an önce de çıkmam lazım çünkü gerçekten üstümü giyindim ceketle ve bu güneşin altında yandım şu anda.